Ve millet sorumluluğu bütün siyasi partilere yüklemiş. Oturun konuşun diyor. Uzlaşın diyor millet bize. Ve bir araya gelin, bir koalisyon hükümeti kurun. Bu konuda hiçbir siyasi partinin bu sorumluluktan kaçmaması lazım. Eğer bu sorumluluktan kaçan olursa, ki MHP şu anda sorumluluktan kaçıyor. Ve tüm yatırımını olabilecek yeni bir seçime, erken seçime, yenilenen seçime yapıyor adeta. Yenilenebilecek bir seçime yapıyor. Biz böyle düşünmüyoruz. Biz AK Parti olarak sorumluluğumuzun gereği neyse onu sonuna kadar yerine getireceğiz. Samimi bir gayretimizi ortaya koyacağız. Bu manada bütün siyasi partilerle de mutlak surette hiçbir kırmızı çizgi olmadan görüşeceğiz. Bir taraftan millet menfaati için hareket etmeyeceksiniz, öbür taraftan iktidardan da kaçacaksınız, koalisyondan da kaçacaksınız. Kendi kendinizle çelişmek de o zaman siyaset yapmasınlar. Bıraksınlar siyasi partileri. Hakikaten milletin menfaatini düşünen, milleti adına, milletin sorunlarını çözmek adına iktidara talip olabilecek olan siyasi partiler gelsin.